Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E kanalına hoş geldiniz. Dergi. Cenk Torun ihanetini itiraf etti, aşık olunca her şeyi unuttum. İle ilgili tüm detaylar bu videoda. Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve haber akışımızı kontrol etmeden önce videomuzu beğenmeyi unutmayın. Televizyonun sevilen yüzlerinden oyuncu Cenk Torun, son zamanlarda yaptığı şok edici yorumlarıyla gündem yarattı. Torun, sessiz özel hayatı hakkında ilk kez açıkça konuşan, şaşırtan ve heyecanlandıran hayranları. Çünkü bu sefer bir söylenti değil, bir ihanet itirafıydı. Ağzı. Etkinliğin merkezinde ise tanıdık bir isim vardı, oyuncu Mahassine Merabet. Cenk Torun, bir dergiye verdiği röportajda gönlünü açıkça ortaya koydu. Anlık bir zayıflık değildi, diyen oyuncu, artık daha fazla dayanamadığını sözlerine ekledi. Uzun zamandır yaşadığı ve kurtulmak istediği duygu baskısını. Doğrusunu söylemek gerekirse, konuşmasında eşine karşı sadakatsiz olduğunu itiraf etmekten çekinmedi. Evet, yanılmışım. Ona aşık olduğumda her şeyi unuttum. Ne evliliğim ne de aile. O an sadece kalbimi dinledim. Yanılıyor muydu? Evet. Ama gerçekti. Bu sözler derginin gündeminde sismik etki yarattı. Ünlü oyuncunun samimiyeti sosyal medyada da büyük yankı uyandırdı. Peki Cenk Torun'un kalbini çalan bu gizemli kadın kimdir? Bu doğru değil. Çok uzak bir isim. Oyuncu ve model Mahassine Merabet. Son zamanlarda yükselişte olup güzelliği ve zarafetiyle dikkat çekmektedir. Genç oyuncu, bir dizi setinde tanıştığı Cenk Torun'la arkadaş olmuş ve aralarındaki dostluk daha da güçlenmişti. Zamanla yakın bir ilişki içinde. Ancak bu yakınlık Torun'un evliliğini sarsmışa benziyor. Birlikte çalışırken başlayan yakınlık. Perde arkasında fısıldanan bir söylenti vardı ama kimse bunu doğrulayamadı. A artık her şey ortaya çıktı. Işıkta. Cenk Torun, aşkı açıkça dile getirdi, evet, Mahassine Merabet'e aşık oldum. Cenk Torun'un bu açıklamalarının ardından gözler hemen özel hayatına döndüler.
Bu açıklamaların oyuncuyu nasıl etkileyeceği merak konusu. Karısıyla uzun yıllardır evli ve ilişkisi olan E. Eşinden henüz resmi bir açıklama gelmedi. Fakat yakın çevresinden gelen haberler, içeride ciddi bir krizin patlak verdiği yönünde. Bir arkadaşının iddiasına göre eşi, Cenk Torun'un açıklamalarını görünce gözyaşlarına boğuldu. Televizyonu kapattı ve hemen evden çıktı. Aynı kaynak, eşinin şu anda ailesinin yanında ve ciddi olarak evliliği düşünüyor. Tabloid basının takip ettiği bir diğer isim ise elbette Mahassine Merabet. Genç oyuncu kısa bir açıklama yaptı. Haberin ardından sosyal medya hesabından şu açıklamayı yaptı. Kimsenin evini yıkmak istemiyorum. Ama hiç kimse onun önünde duramaz. Kalbim. Ben sadece hislerimi takip ettim. Cenk'le aramızda geçenleri hafife alamazsın. Bu sözler bir yandan onun aşkını desteklendiğini gösterirken, diğer yandan da eleştiriye meydan okuyan bir tona sahip olmak. Bazı takipçileri Mahassine'yi desteklese de, diğerleri ise sert bir şekilde eleştirel. Ancak Merabet'in açıklaması